Konuşuyoruz.
Bir kaos bekliyor musunuz mesela?
Tabii ki. Yani şimdi Uranüs bir uyanış gezegeni.
Ne olması?
Dünyayı bir kaos etkisi altına zaten aldı. Uranüs bir uyanış gezegeni. Şu an Türkiye'nin kapalı alanlarında seyahat ediyor. Yaklaşık 7 yıl boyunca insanlar içsel bir uyanış, hayır, kötü anlamda söylemiyorum, merak etmeyin. O anlamda söylemiyorum. Bir cümlem bitsin, ondan sonra gözleriniz oynasın. 7 yıl boyunca bizler hep insanlar içsel bir uyanışa geçmiş olacağız. Yani fark ediyoruz her şeyi. Gözümüz açılıyor. Yani artık bizi insanların kandıramayacağı bir hale gelmeye başlıyoruz. Toplumsal, sadece bunu Türkiye için düşünmeyin. Biraz Amerika için de böyle mesela baktığınız zaman haritalarına. Fakat sonra Uranüs Türkiye'nin birinci evine geçecek. Yani yaklaşık 7 yıl sonra. 7 yıl bize çok uzun bir zaman gibi geliyor ama o zaman içerisinde öğrenilecekler, atılacak adımlar, söylenecek sözler, anlaşılacak şeyler. Artık ondan sonra bir uyanış başlayacak. Hani deriz ya, bir delirme hali gelir ya bazen insana. Sonunu da düşünmezsin. Akacak kan damarda durmaz dersin. Ondan sonra ülkede bir değişim dönemi çok daha güçlü bir şekilde başlayacak.